Eeeh Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı 87, Mayıs 2021. Editör Burak Sarı. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çam Yücel. Web Sorumlusu Can Deniz Balkaya, Ramazan Derin. Web Teknik Destek Burak Sarı. Sosyal Medya Sorumlusu Dilek Başar Açlan. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri Web e.engelsizerisim.com, E-posta eehdergi@engelsizerisim.com, facebook.com/eehdergi, twitter.com/eehdergi. Mayıs ayının sıcaklığından merhaba dostlar. Önce bizden yepyeni haberlerle başlayalım. Eeeh Dergi ekibi her ay Radyo Engelsiz Erişim'de. Detayları program öncesi yapacağımız duyuruda paylaşacağız. Dergimizin bu sayısında okuyacaklarınıza gelince, Körler Burada Görseli Açıkla kampanyamız devam ediyor. Kampanya sürecini ve daha fazlasını Nurşen Korkmaz anlatıyor. Peki görsellere nasıl açıklama ekliyoruz? Sorumuzun cevabı bilişim köşemizde. Tuğba Kaya görsellere açıklama eklemeyi en ince ayrıntılarıyla anlatıyor. Sınırlar ötesinden sesimize ses oluyor Ali Çolak. Amerika Birleşik Devletleri'nde kör bir annenin karşılaştığı problemleri Ali Çolak çevirisiyle sayfalarımızda bulabilirsiniz. Bizde durum ne? Dilek Başar Açlan anlatıyor. Canan Çamyücel, görme engelli bir bebek ebeveynlerine sesleniyor yazı dizisinin 3. bölümüyle bizlerle. Burak Sarı, bu işin nedeni neden diye soruyor. Ne demek istiyor acaba? Normal ya da anormal olan neye göre belirleniyor? Sorunun yanıtı Meral Sözen'de. Konuk yazarımız Nuri Turhan, toplumun bakış açısını mizahi bir dille eleştirdiği yazısıyla bizlerle. Bir diğer konuk yazarımız Çağrı Artan, Evde Körcül Kedi Besleme yazısının son bölümünü okurlarımıza sunuyor. Gülcan Altun, Gönül Dağı dizisinin sesli betimlemesini inceliyor bu kez. Bu aylık bizden bu kadar. Haziran sayımızda görüşmek üzere.